Herkese selam arkadaşlar.
Yeni videodan merhaba.
Ankara'nın soğuğundan A101'in önünde harcayıp harcayıp bitiremeyeceğimiz bir gün olması dileğiyle
Ülkemizde bitmeyecek bir para kalmadı ama bugünkü videonun teması öğrenci işi alışveriş yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Daha önce bir canlı yayında sormuştuk, ne demişlerdi?
ortalama 600 ile 1000 lira arasında bir gider olduğunu söyledi arkadaşlar.
Aylık
Biz de 1000 liradan yola çıkarak haftalık da 250 lira olduğunu varsayarak böyle bir haftalık 250 liraya ne yapabiliriz?
varsayarsak beslenme bütçemiz haftalık 250 lira.
Bir öğrenci için temel besin maddelerinde şey yaparak böyle karbonhidratı, proteini, yağı.
Yağı, makrolarını hesaplayarak ortalama 80 kilo bir öğrencinin, öğrencisiniz oğlum, 100 kilo bodyci olmaya çalışmayın. Bak bu adam patron 100 üstü. Ben işte çalışan 90'larda, aynen biz de öğrenciyken 80'dik.
Ben de öğrenciyken 80'dim yani. <laughs>
Onun için yani her zaman söylüyoruz arkadaşlar, hocam imkanımız olsa şöyle yaparız, imkanımız olsa böyle yaparız. Önemli olan imkanlar dahilinde neler yapabiliyoruz. Biz de sizin yardımınızla 250 TL ile bir öğrencinin bir haftasına uyacak bir şekilde bir alışveriş yapmaya çalışacağız.
O zaman bence bir başlayalım. Zorlu serüven başlıyor.
Evet bro, bir öğrenci <laughs> ne yer? Sen ne yiyorsun? Oradan da yola çıkabiliriz.
Abi ne yiyeceğiz? Kahvaltıdan başlamamız lazım. Şimdi yumurta şart. Yumurta öğrenci de olsa olması da yumurta her evde bir olma, yani diyette var.
Bodybuilding'in vazgeçilmezi yumurta.
Evet. Sonrasında ucuz olarak düşünerek et olarak ya tavuk ya hindi alacağız.
İnşallah.
Yulaf almamız lazım. Pirinç almamız lazım.
Şöyle sıradan bir gidelim o zaman ya.
Sıradan gidelim. Öğrenci adamsan cheat maalesef cheat. <laughs> Belki cheat etme şuradan bir gofret, çilekli gofret falan bir şeyler buluruz.
Hoş ver. Maksimum verim almaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet.
250 TL ile maksimum verim. Yumurtayla başlayalım o zaman.
Yumurtayla başlayalım. Şurada da bakliyat var. Bir yandan da hesap yapacağız. Şöyle ben hesap makinemi de açayım. Bro en ucuzunu bulmamız lazım.
Kanki en ucuzu yok. Seçenekler burada.
35, 35, 37.
Ama kaçlı bunlar?
Bu 30'lu.
30'lu.
30 adet 53, 63. Oğlum bu X'le açmış olmaz.
Tamam, o kaçlı? O 20'lidir. 20'li o.
20 olmaz.
Tamam, biz 35.90'a.
35, 90. 35, 90 artı. Bir tane 30'lu yumurta.
Tamam ama kaç tane yiyoruz yani? Neyse.
Sabah evet onu alırsın.
Yumurtayı mecbur alacağız. Bunu bir aldık. Yanına bir şey daha.
Bunu bir haftaya yettiririz yani, merak etmeyin. <laughs> Onun kabuğunu bile kullanacağız. Siz rahat olun.
Yulaf şurada sanki.
<laughs> Kalsiyum olarak.
Yulaf burada. Oha.
Yulaf da çok önemli bir besin kaynağı. Hem karbonhidrat temiz hem de aynen o yarım kilo arkadaşlar.
Bu mu? Yarım kilo.
Buranın kendi ürünü 9.95'te fiyatı var. Yumurtamızı aldık 35 küsüre. Yulafımızı aldık 9.95'e.
45,85.
45.85'teyiz şu an. Sabahı bitirdik bir haftalık. Çekime ufak bir ara vermiştik. İzinleri hallettik.
İzin çıktı.
Karbonhidratlardan devam edelim.
Rahat rahat çekebiliriz. Şimdi oradan
Şimdi 80 kilo bir adam ne kadar karbonhidrat yesin? Bu kişiden kişiye çok değişir ama biz ortalama ne öldürüyoruz, zayıflatıyoruz ne de hani obeze bağlıyoruz.
ya biz büyümeye çalışan biraz güzel, temiz <laughs> temiz bulk yapacağımız güzel güzel büyüyecek bir arkadaş olacak. Bu yulaf aldık.
Şimdi yulaf aldık. 500 gram.
Evet.
Yaklaşık 70 gram her sabah yerseniz 500 gram yulaf bir hafta gidiyor.
70 gram da yeterli bir miktar.
Yeter çünkü diğer öğünlerimizde de karbonhidrat olacak.
Yeterli bir miktar.
Ne kadar yer sence bro?
Şuradan pirinci abi şimdi yani fiyatı da görmeden bir şey konuşmak istemiyorum.
Ne diyorsun? Planı yapmışsındır. 400 gram da pirinç yesin mi?
Yani şimdi o adam bir de kahvaltının üstüne 3 öğün yiyecek.
3 öğün yiyecek.
3 öğün. 3 öğünden 120 100 gram yese 300, 120 gram yese 360, 120 de güzel gram.
Hadi antrenmanı. Güzel.
Güzel gram. Yani antrenman öncesi veya sonrası öğünü biraz yüksek yedirebiliriz diyeceğim.
Tamam.
Ya da bir öğünü patates mi yapsak lan? Çok mu böyle fantazi olur?
Yo olmaz.
Ha?
Yani patatesin kilosu 6 lira civarında. Yani
Yani çıkamaz mı işin içinden sence?
bence pirinçten gidip başka bir şey ekleriz yani.
Pirinçten gidelim. Okey. O zaman 120 gram öğün başına bence çok iyi bir miktar.
Tamam. 360 eder.
Bence çok güzel bir miktar.
306 kere 7. Hesaplar karıştı. Tam 2,5 kiloya denk geliyor.
2,5 kilo falan alsak oluyor bence. Ha, bu 2,5 kiloymuş mesela.
Aynen 2,5 kiloya. Ne kadar?
2,5 kilo Osmancık pirinç 26,95. Belki daha ucuzu vardır.
Ama bir dakika. Şurada daha hesaplısı var bak.
Evet, bence daha ucuzu vardır.
Bak şurada 29.80'e 5 kilo var.
Şu mu?
5 kilo. 5 kilo pirinç 29.80. Şöyle. Şimdi biz haftalık dedik. Siz tabii ki bunun haftada kilosu ne kadara geliyor bir onu hesaplayın.
5 kilo.
29
29,80. Bunu alırız bence. Alıyorum bunu.
ne yiyordu bu adam?
2,5 kilo yiyecek.
360 çarpı 7. 2,5 kilo yiyeceksin arkadaşım. <laughs> 5.96 çarpı
12-13 liraya geliyor ya. 15.
tam 15 lira. Tam 15 lirada haftalık pirinç.
Oo, çok iyi oldu.
Aynen öyle.
Dur. Bunu böyle mi yazayım, 15 lira yazayım o zaman.
15 yaz. Tam 15 lirada haftalık pirinciniz tutuyor arkadaşlar.
45,85'ti.
Aynen.
15 böyle yazacağız herhalde. 60.
60 liraya karbonhidrat olayını bitirdik.
60 liraya tamam, bence cheat de çıkar bu gidişle.
Karbonhidrat da bitti.
Şimdi
Yumurta da tamam proteinden. Yağ da tamam bir miktar. Şimdi tekrar geri kalan protein kaynaklarına.
geldik.
Gidiyoruz.
Öğün başına da 150 gram protein yese günde 450 gram edecek. Yani hadi diyelim yarım kilo. Günlük yarım kilo. Bunun bir kilosu 39 sa adam günde yarım kilo yiyecek. Yani 3,5 kilo tavuk lazım bize.
Tamam. 3,5 kilo da tavuk yiyecek.
O zaman al abi. Yok mu küçüğü onun?
Küçüğü mü?
Ha, bir de yarım kilo falan yok herhalde değil mi? Şurada bir şey var ama o ne?
Yok. 3,5 kilo almayacağız.
Evet.
Oraya 2 kilo etti.
2 kilo. Ha doğru, bir tane daha.
887, 864, şurada 1,5 kilo.
O zaman tamam.
Şöyle 3 kilo.
Tamam.
3 kilo. 3,5 kilo.
Ne etti tam olarak?
139 lirada tavuğumuz tutuyor. 139,65. Tavuk pahalıymış.
Etti 199 TL.
199 arkadaşlar.
Unutmayın 199.
Temelde şeyi bitirdik aslında. Protein ve karbonhidrat. Kaldı 50 liramız. Şimdi 50 lirayla fantazi yapabiliriz bence. Değil mi? Var mı aklında bir şey?
Biraz yeşillik bir şey alabilirsek.
Sebze.
Sebze alabilirsek biraz.
Onu alırız.
Bir lif kaynağı.
Gidelim bakalım.
<laughs> Fanteziye yer kalmayacak. <laughs> Kara o. <laughs> Çok iyi ya. Toplamda 1 kilo, haftalık 1 kilo kabak yetiyor. Öğün başına 50 gram yese ki 50'den biraz daha fazla eder. O kabak çünkü 200 gram falan eder bir tanesi.
Yok yani işte öğün başı 50 yiyecek.
Ha. O zaman ne kadarmış kilosu?
Haftalık 1 kilo kabak yetecek. 7.90.
Ha, iyiymiş lan onun kilosu.
7.90'da haftalık 1 kilo kabak. Hesabımıza ekle istersen bunu.
Aynen. 7.90. Etti 207 TL. 207.75.
Kaldı 43 lira.
207.75. Kaldı 43 TL. Şimdi atladığımız bir şey var mı diye düşünüyorum. O da tamam.
Tamam.
Meyve.
Muz.
Muz.
Meyve de veriyoruz arkadaşlar. Bulk sezondayız malum. Günde 150 gramlık, 130 gramlık bir muz tüketseniz ortalama haftada 1 kiloda muz almış olursunuz.
8.90.
Aynen.
Yani o da büyük bir muza denk gelir. 130-150 gramlık muz gerçekten bayağı büyük bir muz.
Şöyle bir muz yeter diye düşünüyorum.
8.90.
8.90'da muzun fiyatı
8.90'da muz. Etti 216.65.
116.65 dedik arkadaşlar.
Okey.
Meyvamız var. Sebzemiz var.
Bir şeye bakabiliriz yani. Bir tek şu an ihtiyaç dahilinde olan belki bir zeytinyağı. Küçük bir zeytinyağı falan bulabilirsek, bir onu çözersek gerçekten bütün temel ihtiyaçlar tamam olacak.
Hemen bakalım.
Abi bu 1 litre zeytinyağı. Şimdi adamın yiyeceği günde maksimum yiyeceği 20 gram.
Tamam. Yani bu çok çok gider.
Yani eder 140 gram mı ediyor haftalık?
Evet, 140 gram.
140 gram. Bunu nasıl hesaplayacağız?
Yani bu size 7 hafta falan gidecek arkadaşlar. 1 litrelik zeytinyağı bizim planladığımız beslenmeye göre size 7 hafta gidecek. Onun için bu fiyatı 7'ye bölmemiz lazım. 36,90'ı 7'ye bölersek 5,20 liraya falan denk geliyor. Haftalık
5.2 mi? 5.27.
Haftalık zeytinyağı masrafınız arkadaşlar.
Etti 221.92.
221 lira.
Onu da aldık. Temel şeyler tamam bence.
Yağ tamam, karbonhidrat tamam, protein tamam.
Atladık mı bir şey diye düşünüyorum.
Atladığımız bir şey yok. Meyve de var, zeytinyağı da var, sebzemiz de var.
Toplam şu an 221.92'deyiz. Fantezi yapıyorum biraz yani. <laughs> Adam hani bir ketçap yiyecek olur falan diye söylüyorum. Bu ketçabı yese bro, bu biraz şey mi oldu? Pahalı oldu değil mi?
Yo, bence şöyle yapalım.
Ha.
Onlar bizden 250 lira istedi.
Evet.
Biz 220 liraya bitirdik işi.
Bitti. Zaten şu an 221 TL'ye bitti.
Aynen.
O zaman 221 TL çarpı 4
Bence var. 885 lira.
885. Yani şöyle bir şu anki hesabımız bu arkadaşlar.
Rakam burada.
Bundan sonra belki hani
O 30 liraya da arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. İstediğiniz sebze vardır. Maydanozdur, işte rokadır vesairedir, mantardır, biberdir.
ya da bunu tercih etmiyorsundur, onun yerine başka bir şey tercih ediyorsundur.
Onları ekleyip çıkarabilirsiniz. İçecek ekleyebilirsiniz günlük bir tane. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kongway'in bir porsiyonu 7 liraya denk geliyor arkadaşlar. Bizim kaldı burada 30 liramız.
Şöyle geçelim biraz daha.
Siz bunun üstüne bir 20 lira eklerseniz haftalık bir ölçekte Kongway kullanma şansınız olur. Haftalık porsiyonu 50 liraya geliyor size arkadaşlar. 7 ölçeği bunun. 0 şeker, 0 laktoz, cookie aromalı harika bir protein tozumuz olur.
Protein alımını da arttırmış olursunuz.
Supplement alamıyoruz abi, hediye et demenize gerek kalmaz. Buyurun size aylık hesap.
Vallahi benim açıkçası beklediğimden, ya ben çok korkarak hani yetiştiremeyiz diye düşünüyordum. Ama güzel bir rakamla tamamladık diye düşünüyorum. Ki benim aklımda muz yoktu mesela.
Zeytinyağında zorlanırdık.
Zeytinyağı olamayabilir diye düşünüyordum. Güzel oldu.
Şimdi çıkınca da size beslenme planınızı yazıyoruz.
Kasayı bir halledelim, görüşürüz. Market alışverişi tamam. 221 değil mi?
Aynen.
Depomu da hala duruyor.
Harca harca bitmez dediler burada.
Harbiden bitiremedim.
Yalan, yalan değilmiş. Bitiremedik.
221.92'ye haftalık alışverişimiz tamam.
Hedefimiz 250 idi. Yani bir öğrenci fazla uçup kaçmadan bu işi sevdiği şekilde, gelişime de açık bir şekilde haftalık 220 TL'ye
Aylık da 884 TL gibi bir şey ediyor.
çözüyor.
Çözüyoruz.
Makroları verelim isterseniz. Ne yiyorlar bro?
Sabah 4 tam yumurta yiyor.
4 tam yumurta mı?
Oradan bir zaten 20 gram yağı var. 26 gram mı proteini var?
25 ile 30 gram arası da protein.
Öyle bir şey, proteini var. 70 gram yulafı var.
Oradan da bir 50 gram karbonhidrat gelir.
Yeterli bir şey.
Muz var.
Zaten bir tane muzu var. İsterse muzu orada yer, isterse antrenmandan önceki öğününde yer.
Orada yesin bro. Şimdi yulafı yiyemiyorlardır arkadaşlar kesin. Hani yulaf suyla gitmiyordur.
Suyla gitmiyordur.
Onun için böyle güzelce pişirin. İçine de muzu basın. Bak mama gibi çok güzel olur. Hatta artan parayla az bir şey tarçın da alabilirsiniz. Tarçın da lezzetlendirir.
Organik satın tatlandırıcı alırsanız o bayağı gider size. Bence aylarca gidebilir.
İkinci öğün aynen. Tuzlu karamel tavsiyem.
Ne kadar onun fiyatı? Tam fiyatını bilmiyorum sonra.
15 civarında herhalde.
15 lira. Bence kalan paraya güzel değerlendirilir yani. Kalırsa. İkinci öğünde 120 gram pilavı var, 150 gram tavuğu var, 50 gram kabağı var, bir kaşık da zeytinyağı var. Yani 10 gram yağı var, 30 gram proteini var, 120 gram, 80, 100 gram da karbonhidratı var.
30 gram, 100 gram da
Bence büyüme dönemi için bayağı güzel bir öğün. Benim öğünlerimin bir tanesi de o şekilde hatta. Ondan sonraki bir öğünü aynı şekilde bu var.
antrenman öncesi desek bu öğünü.
Evet. Antrenman öncesi 100, hatta onu biz şey bile yapsak yeter dedik.
Yine 120 gram pirinç.
O öğünü 150 bile yapsa yetiyordu.
Aynen öyle.
Aynı şekilde orada da bu hesaplamayla yapabiliriz. Son öğünü de
Yani 150 gram pirinç, 150 gram hindi, 50 gram da kabak.
120 gram karbonhidrat ediyor orada.
Aynen.
30 gram protein ediyor. 50 gram da kabağı var.
Aynen.
Orada zeytinyağı yok. Gerçi biz zeytinyağını da 2 kaşıktan hesap ettik.
Akşam öğünü.
Evet. Akşam antrenman sonrası öğün. Orada da yine 120 gram pirinç, 150 gram hindi, bir kaşık zeytinyağı, 50 gram kabağı var. Daha ne olsun? 4 öğün.
Daha ne olsun? Yani totalde 3 öğün 30 gram, 4. öğünde 30 gram protein, 120 gram protein hayvansal sadece 120 gram protein alıyor. Daha bunun yulaftan, pirinçten geleni var. Yaklaşık bir 360, 400 küsür 500 grama yakında karbonhidrat yiyor. Bu adam büyümesinde ne olsun, ben 500 gram hala yemiyorum.
Büyük. 80 kilo bir için.
Şu suratımın haline bakın.
Bir de öğrenci işi 500 gram yesem neler olur? Bence güzel faydalı bir video oldu.
Evet.
Öğrenciler ama
Bu anlamda öğrenciler için başka istediğiniz bir şey varsa çekelim.
onu da çekebiliriz.
Eğlenceli oluyor.
Umarım faydası olmuştur arkadaşlar. Hatta bu tavuğu mavuğu daha ucuz alanlar var. Kasaptan, oradan, buradan.
Ya illa bir yerleri falan vardır.
Vardır canım.
Yumurtacılar var ya. Şimdi şu Dikmen'de bir yumurtacı var.
Aynen.
Nasıl yumurta satıyor anlamıyorum da 30 tanesini 15 liradan satıyor. Yani ne yumurtası bilmiyorum tabii.
Biz ilk bulduğumuz markete girdik.
Onunla alakası yok.
Bu hesabı yaptık.
Onu A101'den aldık gördüğünüz üzere.
Tabii toplu alınca iyice ucuzluyor. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyla gelişim sağlayan öğrenciler bize ulaşsın.
Faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Bu arada gerçekten çok kolay değil böyle beslenmek. Konuşuyoruz ama yapan arkadaşları da tebrik ediyorum. Helal olsun. İstedikten sonra da her şeyin yapılacağını da göstermiş oluyorsunuz.
Kolay olmayan kısmı,
Bu şekilde. Yani kolay derken hani böyle çeşitlendirmek ya da böyle farklı şeyler yemek. Çünkü pahalandı abi artık. Çok pahalandı.
yani biz de çok çeşitli yemiyoruz ama yani bu işi öyle.
Hak veriyorum. Evet. Yani bir anlamda kısabiliyorsun.
Hani tamam, kırmızı et yemek bir tercihtir. Ben mesela hiçbir günde kırmızı et yok bu dönem. Tabii ki hani çeşitlendirmek herkes ister ama bu çeşitlendirme işi son dönemlerde çıktı zaten.
Zor olduğunu söylemek istiyorum.
Yani eskiden bu işi yapanlar ya zor zor.
Yani zor olduğunu söylüyorum. Şey yani eskiden böyle değildi. En azından şimdi şöyle söyleyeyim. 15 lira aldığımız yumurta şimdi 30 oldu. Onu kastediyorum. Adam onu 15'e alsaydı onun yanında başka bir şey daha alabilirdi. Ya da başka bir gün ya da serbest bir öğününde düşünmeden güzel bir şey yiyebilirdi.
Tabii ki canım, ekonomiye girersek çıkamayız.
Zorlaşıyor yani. Bunu kastediyorum. O yüzden istedikten sonra da bir şekilde yapılıyor bu iş. Helal olsun. Umarım faydalı olmuştur. Devamını isterseniz bekliyoruz. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.